Bu fırsatı bulmuşken açıkçası hem hepsine çok teşekkür etmek istiyorum. Hem de hani Murat senelerden beri televizyon ekranlarında ama bir öğrenci disipliniyle sete ilk geldiği günden beri çok disiplinli çalıştı.
Estağfurullah biz.
Tolga, Ezgi zaten tiyatrodan geliyorlar. Çok disiplinliler, çok yardımcı oldular. İşi bin kat büyüttüler. Ve Ferruh abi de keza yani içerisinde bir oyuncu var. Bambaşka bir disiplinden geliyor. Hani bazen biz <laughs> böyle kendi aramızda espri yapıyorduk. Sanki içerisine böyle bir tiyatrocu kaçmış, bir oyuncu kaçmış gibi Ferruh abinin.
Aman efendim, estağfurullah. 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 Estağfurullah.
Evet. Sanki böyle biraz böyle bir Tolga Çevik hali var değil mi Ferruh abi?
Şöyle bir...
Benziyor da yani. Vallahi benziyor.
Estağfurullah hocam.
Canım bir böyle yani belki de böyle bir şeyimiz olabilir.
He?
Ferruh abi şu gözlükleri de çıkarsak.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Ha? Olabilir mi
Yakın plan, yakın
Aman.
artık böyle bir?
plan. Evet.
Yok artık.
Oh oh. Alkışlar Tolga Çevik için.
Yuh. Yuh.
İşin içine. Ya. İşin içine at istersen.
Ve Murat yeni öğreniyor. Murat yeni öğreniyor.
Bir beni yediniz.
Abi.
Bir beni yediniz.
Ben deminden beri Ezgi bilmediğim şey kalmadı.
Ben adam... Ya yapmayın bunu ya. Ödüm koptu, ödüm koptu. Ya herkes beni mi yedi şimdi yani?
Hayır, kimse bilmiyor.
Vallahi seyircinin de haberi yok, bizim ekibin de haberi yoktu.
Yok. Kimse
Yuh
Yemin ediyorum abi.
bilmiyor. Ekip de bilmiyor.
ya yuh.
Kimse bilmiyor.
Hayır, ekip bilmez de aynı filmde oynadılar.
Ya ben kulise girdim, tanıştım. Abicim falan. Yuh.
Muratçım buraya gelmek için bir kılıf bulmam gerekiyordu.
Ya.
Çok oldu söyleyeyim yani.
<laughs> Allah. Gel gel bir alkışlayacağız şöyle ya.
İstersen ben içeri gideyim bu kepazelikle devam edeyim.
Böyle Allah. Gel gel.
Böyle devam ederiz.
Siz bana niye söylemediniz bunu?
Biraz otur otur biraz otur.
Senin nasıl haberin yok ya?
Bir şey söyleyeceğim.
Tartışma sahneleri yoktu.
Abi benim haberim yok ya.
Bir şey söyleyeceğim. Ben Ferruh abiyi daha çok seviyordum. Bu ne ya?
İyice çekmen lazım komple vücut kıyafeti.
Aşağı iniyor mu? Buralar da öyle.
Yapma.
Ne diyorsun? <laughs> Ay Allah.
Ay.
Abi bir
Bu arada dondu. <laughs> Bayağı kamera elinden böyle bakıyor.
Fahrettin bayağı geldi oturdu.
Gerçekten öyle bakıyor.
Çekmesi lazımken seyretti.
Hayır.
Sonra ulan bir çekelim, bunda bir şey var ya. Bak diye. Baba ne diyorsun ya? Ya senin haberin yok muydu?
Ben bayağı bildiğin yani mala döndüm yani. Çünkü abi kuliste girdim tanıştıralım falan.
Hiç mi haberin yoktu?
Ben de görmemişim böyle önümü ilikledim falan. Abi hoş geldin falan. <laughs> Nasılsın abi çok iyi bir...
Sizin çekimlerde hiç aynı
Yuh bana yani.
Yok.
sahnelere düşmediniz mi?
Ya.
Gala bitti.
Denk düşmedik evet. Galaya da geldi.
Murat soruyordu.
Tolga ile sahneleri vardı.
Tabii. Murat soruyor.
İşte Türk sinemasına mal olmak dedikleri bu.
Bravo.
Ama kimse bilmiyor. Murat, kimse bilmiyor.
Vallahi.
Allah'ım oksijen alıyorum.
Ay Allah'ım ya.
Çok başarılıydı ya.
Ay.
Ben bir üzerimi değiştirip üstüme rahat bir şeyler alıp geleyim mi?
Bu arada 2 dakikada çıkarttık ama bunun yapılması 5,5 saat sürüyor.
Yo yo, iyi böyle iyi.
Çok başarılı ama ya.
Yani 5,5 saatte.
5,5 saatte abi ben filmi izledim.
Gerçekten çok başarılı.
İzledim yani filmi. Allah diyorum ne kadar doğru bir adam bulmuşlar. Bu nasıl bir oyunculuk yani inanılmaz. Sonra bir tek...
O zaman bir de bunu gör. Ben de Yılmaz Erdoğan.
Güzel. <laughs> Ay Allah'ım.
Neyse bu daha iyi.
Güzeldi, güzeldi. Süper. Senden kim çıkacak kız? <laughs> Herkes bir